Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nedîrâ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cümle peygamberler aleyhissalavaat ve teslimat, ehl-i beyt, el, ashab, etbalar, rıdvanullah aleyhi mecmain. Bir cümle ahirete irtihal eden mümin müminat, hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi, üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimiz, hazırun ve dersimizi dinleyen cemaat kardeşlerimizin, bu cami-i şerifi yapanların, bugüne kadar gelmesinde emeği geçenlerin, bu cami-i şeriften güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin, müminatın, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İhfidi ve la tenheki fil amel fe innehu andaru lil vech ve ahza inde zevc. Ben tabii bu Gümüşhaneli Hazretlerinin kitabını sıradan okuyorum, hadislerini. Pratik hayatta bir Müslümanın Peygamberimizin tavsiyelerini, emirlerini dile getiriyor. Yararlı görüyorum. Bu kitabın mesela Mısır'da medresesi olmuş, Fas'ta medresesi olmuş, Şam'da medresesi olmuş. Oralara kadar uzanmış öyle mübarek bir adam. Şimdi hayatın her safhasıyla ilgili hadisleri derlemiş. Biliyorsunuz sünnet olmaktan bahsettik size. İbrahim Aleyhisselam 120 yaşında Kaddum köyünde, kasabasında keserle kendini sünnet etmiş, Allah emretti diye. Sonra 80 sene daha yaşamış. Ondan beri bütün peygamberler de sünnet olmuş. Bizim peygamberimiz de sünnet olun diyor. Müslüman olan da sünnet olur. Bunlardan bahsettik. Kadınlar da sünnet olur. Kadınlar da. Yok hocam böyle bir şey görmedik biz, Türkiye'de olmuyor. Evet, biz tabii size hadisler naklediyoruz. Bazı şeyleri çok açık anlatamıyoruz. Medine'de sünnetçi kadın varmış. Sünnetçi kadın Ümmü Atiye. Ümmü Atiye. Cariyeleri, kadınları sünnet edermiş Medine'de. Diyor ki sünnet et de diyor.
Tam diyor keseceğin yerin dibinden kesme diyor. Erkeğini de düşün diyor. Erkeğini de düşün diyor. Evet. <laughs> Şimdi benim hayatımda biz hoca olarak okuduklarımızı görmek istiyoruz. İbrahim Aleyhisselam da inanmıyorum İbrahim, inanıyorum da ya Rabbi liyetma inne kalbi. Kalbi mutmain olsun diye ya Rabbi hani deniz kenarında kocaman dağ gibi diyor tefsirlerde. Dağ gibi sözünü hani fazla mübalağa olsun diye söylemiş ama işte 140 ton, 160 ton bile hatta balina var. Demek ki böyle bir balina balığı gördü. Denizin kenarına atmış, ölmüş. Balina leşi var. Onu görmüş. Deniz hayvanları geliyor ondan ısırıp dalga çekildiği zaman parça koparıp dalga gelince o kaçıyorlarmış. Deniz hayvanları gelip parça koparıyorlarmış. Şimdi öldükten sonra dirilecek ya, hayvanlar da dirilecek. Ödeştirecekler, haklar alınacak. Demiş ya Rabbi binlerce hayvan, kara hayvan alıp gidiyor kursağına. Binlerce hayvan da denize gidiyor. Bu balina nasıl dirilecek? <laughs> İnanmıyorum İbrahim. İnanıyorum canım da, inanıyorum da hani bir de gözümle göreyim istiyorum. Dört kuş al diyor, kes, karıştır parçalarını. Dağların başına diyor, uzak dağların tepelerine saç diyor onları. Sonra diyor çağır. Ye'tine kesaya, koşarak hepsi sana gelirler. Biz her şeye kadiriz. İşte böyle diriltiriz. Böyle diriltiriz diyor. Yani şimdi <laughs> İbrahim Aleyhisselam Efendimiz sünnetin şeysi kadınlarla ilgili arz edeceğim. Kadınların bazısı biliyorsunuz ne yapsanız erkekleri baştan çıkarıyorlar. Her toplulukta var. Siz ona fahişe diyorsunuz. Sanat ediniyor bunu. Sonra da ağlıyor kadın. Karşılaştığınız zaman ağlıyor. İstemiyorum ama diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Bunun nedeni ne olabilir? Nedenlerinden birisi bu olabilir. Şimdi biz tabii bize söylenenleri söyleyemeyiz. Sır gidecek. Doktor da söyleyemez, avukat da söyleyemez, hoca da söyleyemez. Ama öyle toplumda öyle kimseler var. Bizi doğruluyor bu hadisleri. Kadın namuslu ama duramıyor. Evet, duramıyor. Erkekler çok uyanık olmalı. Karısına çok dikkat etmeli. Çok dikkat etmeli, ihmal etmemeli.
Kesinlikle onu dövmemeli, kalbini kırmamalı. Başka yere gidiverir. Ben bu kadar söylüyorum. Böyle var çünkü çok. Haber yok adamın. Ya, dert yanıyor, ben istemiyorum diyor. Ama diyor her gün gelip dayak atıyor bana diyor. O zaman da karşı tarafta şeytan boş durmuyor ki onu davet ediyor falan. Şimdi bu bazen kadının yaratılışından oluyor. Kadının üreme organında, yapısında bazı kadınlar, bu nadirattan olur ama oluyor. İşte o fazla kısmını kestiriyor Peygamberimiz ki kötü yollara düşmesin diye. Temelli keserse hiç kadınlığı kalmaz. Fazla da kesme diyor Peygamberimiz, kocasını da düşün diyor. Dengeli yaşasın diye. Artık bunu tıbben şimdi daha fazla açıklama yapamam. Yani kadınlarda sünnet olur nadiren de olsa. Bu hadis Tabarani hadisi, Hakim Müstedrek'inde Dahhak Hazretleri'nin Dahhak bin Kays'tan nakletmiş El-Fihri'den. Ümmü Atiye kadınları sünnet ediyordu. Peygamber böyle söylemiş. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi daha. Ahlis dineke. Dininde halis ol. Dininde ihlaslı ol, halis ol, dürüst ol. Yani senin yaptığın davranışları, ibadetleri bozan, ifsad eden yanlışlardan uzak dur. Riyakar olma. Sırf rızayı bari için ibadet et. Ne olur öyle olsa yekfikel kalilu minel amel. Halis niyetle ibadet etsen, azıcık bile ibadet etsen bu sana yeter, kurtarır. Ama halis niyetle amel etmezsen çok da olsa seni kurtarmayabilir. Çok olan şey ihlaslı değilse reddolunur. Senin elinde bir senet sepet olmaz. Tevrat'ta da böyle bir emir varmış. Benim rızamı düşünerekten yapılan şey az da olsa çoktur. Benim rızamı kazanmak amacıyla olmaksızın başkalarının hoşnutluğunu kazanmak için yapılan şey çok da olsa azdır cümlesi Tevrat'ta da varmış. Gümüşhane öyle söylüyor. Ariflerden bazı kimseler demişler ki Çok taat, Allah'ın rızasını kazandıracak işler, davranışlar yapacağına amellerinde ihlaslı olmaya dikkat et. İmam Gazali Hazretleri de diyormuş ki, riyadan uzak, ucuptan uzak, ihlaslı yapılan bir amel az da olsa Allah yanında nihayetsiz değeri olabilir. Ama kendisinde bu afetler, yani riya, ucup varsa çok da olsa Allah yanında değeri olmaz. Amellerini ihlaslı yap. Şimdi bu konuyu biraz düşüneceğiz. Bu bizim büyük dertlerimizden birisi. Riya, başkasına göstermek için ibadet yapmak. Hocam, evelallah biz başkasına göstermek için namaz kılmıyoruz. Allah emretti diye gidiyoruz. Öyle değil iş. Öyle değil. Şimdi namaza geliyoruz. Hep söylüyorum ya ben size, bir ölçü vereceğiz, bir ölçü. Namaza geliyoruz, bir de evde namaz kılıyoruz gelemediğimiz zaman. Mesela gece namazının 2 rekatı dünyadan daha kıymetli. Evde gece kimse, herkes uyurken namaz kılıyoruz, 2 rekat. Öyle bir namaz kılıyoruz çabucak. Bir de camiye geliyoruz, böyle ağır ağır kılıyoruz. Rükûlar, secdeler, böyle dört dörtlük. Bu namazda riya var. Her zaman gidiyorum hocam camiye. Tamam. Biz de bir şey demedik ama evde kıldığın namazla insanların, topluluğun arasında kıldığın namaz farklıysa bu fark neden? Şu aynı namaz kılıyorsun, aynı Allah'a kılıyorsun. Allah değişmiyor. Camide Allah başka, evde başka değil. Namaz da evde başka değil, camide başka değil. Aynı namaz. Neden evdeyken tavuğun yemekladığı gibi yatıp yuvarlanıp kılıyorsun da toplulukta böyle dört dörtlük kılıyorsun? Ey hoca, ey hacı, ey efendi. Hepimize bak, kendimi de söylüyorum. Eksiğimi görürlerse, ula o eksiğini görse ne yapacak? Namaz onun değil ki. Namaz Allah'ın, eksiğini Allah görecek. Biz öyle demiyoruz maalesef. Eksiğimi görürlerse diye namazı böyle herkesin içinde kıldığımız zaman böyle dört dörtlük kılıyoruz. Özene bezene kılıyoruz. Bu riyadır.
Gizli şirktir bu. Kimin için kıldın sen namazı diye soracaklar sonra. Benim için kılmadın ki, sen cemaate iyi görünmek için kıldın diyecekler. Allah bizi bundan kurtarsın. Bu yalnız sizin derdiniz değil, bizim de derdimiz. Şimdi mesela ben içimdekini saklayamam. Hoca Efendi çok güzel Kur'an okudu. Çok güzel. Adam oradan bağırıyor. Ben memnun olmadım. Hiç sevmedim. Onun bağırdığı yerde ne diyor biliyor musunuz? Biliyor mu? Manasını bilmiyor mu adam, bağıran adam? Kalbinizden geçenleri de diyor Allah hesaba çekecek diyor. Hiç kalbinden kötülük geçmiyor adam var mı içinizde? Evet. Kalbinizden geçenleri de Allah hesaba çekecek. O hayatta bağırıyor. Ula senin aleyhinde ne bağırıyorsun ya? Duman edecek Allah yarın seni. O da bağırıyor. Sonra bağıracaksan güzel amcam, gece kalktığın zaman evde bağır bakayım, hadi bakayım. Gel o zaman ayağın altını öpeyim ben senin. Böyle yerlerde bağırmak hiç iyi değil. Dinen hiç iyi değil. Üstelik hocaya da zararlı. Şimdi sizi ters desek kızıyorsunuz. Senden büyük Allah var. Seni Süleymaniye'de konuşuyorsun diye ya. Ne oldun diyor adam bana. Mektup yazıyor burada elimi öptürmedim diye. Etme amcacığım, gözünü seveyim. Ben de senin gibi insanım ya, nefis taşıyorum. Şimdi böyle hoşunuza gidecek bir konuşma yaptı mı? Neredeyse ayağını öpmeye kalkıyorsunuz. Dur ya dur. Dengeli yaşa be. Orada bağırdı hoca sarsılmadı, ben dikkat ettim. O okşunu bozmadı, güzel gitti ama insanız biz, zaaf taraflarımız var. Coşturdum milleti diye içinde bir hava gelse bitti hocanın işi. Bu iş bu kadar incedir. İmam-ı Azam Hazretleri ne bir gün adam biri gelmiş, zengin adam, o zaman kervanlar tertip ediliyor, başka şehre gidiyor, alıp geliyor. Öyle şimdiki gibi otomobil falan yok, kervanla işler oluyor. Hoca Efendi demiş camide ders okuturken, senin servetin hepsini bağladın kervanı demiş, eşkıya yolunu kesti, malın hepsi gitti demiş. Kafasının önüne eğmiş, elhamdülillah demiş. Yandım Allah, gittim, mahvoldum dememiş, biz öyle diyoruz ya. Bir evim vardı o da yandı diyor, gitti diyor, gitti, aldı, hırsız aldı diyor, başlıyoruz bağırmaya. Hiç oralı almamış, elhamdülillah demiş. Üzülmemiş hiç. Gitmiş adam dönmüş gelmiş. Hoca ben demiş yanlış yanlış öğrenmişim. Senin kervanın değilmiş o. Seninki şimdi yarın gelecek. Çok kar etmiş. Başka bir kervanmış eşkıyanın çaldığı.
Gene kafası neymiş İmam-ı Azam? Elhamdülillah demiş yine. Hiç böyle bozulmamış, gülmemiş, aynı. Ya adam çatlatacaksın ya demiş. Servetin gitti dedik elhamdülillah. Yerinde duruyor dedik elhamdülillah diyorsun ya. Sen ne biçim adamsın ya? Niye elhamdülillah diyorsun? Demiş ki oğlum demiş. Birinci de kervanını eşkıya çaldı dediği zaman bütün servetim o kervandaydı. Kalbime bir baktım acaba of yandım bittim mi diyecek mi diye. Hiç oralı değil Allah deyip duru. Şükür dedim Rabbime. Dünya malı ne olacak oğlum? Olmasa da olur, olur. Ebedi alem önemli. Kalbim hiç oralı değil, Allah deyip duruyor. Şükür dedim Rabbime. İkincide de çift kazandı, çok kazandı dediğin zaman bakalım hoplayacak mı diye bir daha baktım. Hiç oralı değil, yine Allah deyip duruyor. Ona elhamdülillah dedim. İnsanoğlu böyle her şeyinde Allah'ı düşünmeli, Allah'ın rızasını düşünmeli. Böyle şundan bundan etkilenmemeli. Ondan dolayı diyorum bir hocaya, hoca da insan çünkü. Bu güzel Kur'an okuyan hoca da insan. Allah Allah filan dedin mi? Vay be ne okuyormuşum ben diye. Havaya girdiği zaman yazık olur hocanın yaptığı ameller, ucup derler buna, kendini beğenmişlik, ben neymişim havasına girmek, işi biter. Onun için siz de dengeli olacaksınız, biz de dengeli olacağız. Bu dengede durabilmesini bileceğiz. Evet tabii hafız sevilmez mi? Hoca sevilmez mi? Sevilir de yerinde durmayı bileceksiniz. Hoca da böyle havalara kapılmayacak, böyle uçmayacak. Bir fena düşer çünkü sonra. Bunlar tehlikeli işlerdir. O bakımdan böyle bağırmak, çağırmak size söylüyorum yanlış şeydir. Bizim millet bu kadar bağırmazdı da Araplarda pek boldur bu. Şimdi gidin radyoyu açın. Hazreti Hüseyin'in mübarek başının olduğu, defnedildiği cami, Mescid-i Hüseyin diyorlar Kahire'de. Bir aşırı okuyor, o 100 kişi var, Allah Allah Allah, sus lan geveze. Güzel dinle şu Kur'an'ı. Ve izâ kuri'el Kur'anu, bu benim kanaatim değil. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Allah'ın kelamı Kur'an okunduğu zaman susun, dinleyin, dilsiz olun, ebkem lal olun. Allah'ın ayetlerini düşünün, tefekkür edin.
Diyor Allah. O zaman kurtulursunuz diyor. Ondan dolayı böyle taşkın hareketler hiç iyi değil. Hem adam bakımından iyi değil, hem hocalar bakımından iyi değil. Ha şimdi benim derdim bu. Riya. Amel riyasız olacak. Evde kıldığın namaz da aynı olacak. Camide kıldığın namaz da aynı olacak. Hiç fark etmeyecek. Böyle hale gelmemiz lazım hepimizin. Yaptığımız hareketleri sırf Allah'ı düşünerek, niyetin halis et, az namaz, az ibadet sana yeter, seni kurtarır. Allah bizi ihlaslı kullarından eylesin. Riyadan, sümadan, ucuptan, kendini beğenmişlikten, gösterişten ırak eylesin. Bizi tevfik ve hidayetinden ayırmasın. Diyelim cümle günahlarımıza estağfurullah.